Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur demiştir Atatürk. Bir toplantıda sanatçı misafirlerimiz müsaadenizle elinizi öpüp ayrılmak istiyor diyor yaveri, Atatürk'ün yaveri kendisine. Atatürk'ün verdiği cevap da çok enteresan. Ne münasebet, öyle olur mu? Sanatçı el öpmez, bilakis sanatçının eli öpülür demiş. Biz Atatürk'ün sanatçılarıyız. Atatürk'ün izinden giden insanlarız, kadınlarız.
Ve iyi ki onların yüzünden ben bir kadın olarak ve 11 kadın şair, 11 kadın ressam olarak bugün burada bu halimizle sizlerle buluşabiliyorsak işte bu bizim büyük liderimizin sayesindedir. Lütfen bütün şehitlerimize, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze ve onun silah arkadaşlarına çok büyük bir alkış istiyorum.
Kadınlara ilgi çekmek istedik. Dünya tarihinde, mitolojide ilk gelen kadının sayısıdır 11. 11 onun güçlü karakterizesinin feminist yönünün sayısıdır aslında. Sembolizmde çok ağırlıklı bir sayıdır. 11'in gizemi nedir? 11, 11, 11, 1011 sayılarını yan yana gördünüz mü son zamanlarda? Saatinizde mesela ya da geçtiğiniz bir sokakta. Pek çok kültürde ve inanışta anlamlar yüklenmiştir bu sayıların üzerine. 11, 111, 1111 yahut 101, 1001, mesela 1001 Gece Masalları gibi. Birden fazla birin yan yana gelmesiyle oluşan uğur, şans getirdiğine inanılan sayılar bütünüdür. 10 olsa, 100 olsa, 1000 olsa tamlık, bütünlük, bitmişlik hissini verir. 101, 1001 gibi emsalleri ise devamlılık hissini yaratır. Tam da bu yüzden ölümsüzlüğü, sonsuzluğu anımsatır. Bizim de bugün burada sizlerle birlikte sanatın sonsuzluğunu anlatacağımız ve tarihe bırakacağımız anı gibi.
Evet, bence İzmir'de son yıllarda gerçekleştirilmiş en orijinal bir çalışma oldu. Şiirle resmin buluşturulmasına bayıldım. Çünkü her disiplinin kendine göre bir söylemi, bir tavrı, bir talebi vardır. Ama ortak payda da sevgi, barış ve kardeşliği renklerle, figürlerle, desenlerle buluşturdular. Bu anlamda bütün ressam arkadaşlarımı ve şair arkadaşlarımı kutluyorum. Yıllar önce ben bir şair dört ressam olarak yapmıştım 3-4 yıl önce. Ama bu sadece kadın şair ve ressamlardan oluşması sebebiyle ve kadının son yıllarda Türkiye'de görmüş olduğu baskılar, kıyımlar nedeniyle önemsiyorum bu tür etkinlikleri. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Neval'e, Elvin'e, gelen bütün dostlara ve sizlere de tabii.